Herkese merhabalar arkadaşlar. İyisinizdir inşallah. Bizler çok iyiyiz. Bugün sizlerle beraber Kayseri'den Kapadokya'ya gideceğiz. Kapadokya'ya şu an yol tarifi aldık. Bir saatlik bir yolumuz var. 64 kilometre. Menzilimizde şu an %83 ile yola çıktık. %83'te Kayseri'den çıkıyoruz. 326 kilometre menzil veriyor. Oraya vardığımızda %65 ile varacağımızı söylüyor. 64 kilometrelik bir yolumuz var. Çıktığımızdan beri bir 10 kilometrelik yol yaptık. Daha yeni çekime başlıyoruz. Oraya gittiğimizde Kapadokya'da bir gece kalmayı düşünüyoruz. Aracı kamp moduna alacağız ve yeni sipariş ettiğimiz yatağı hem deneyimlemiş olacağız. Aracı premium bağlantıya geçirdik. Bir aylık deneme süreci bitti. Artık bundan sonra herkes Türkiye'de deneme sürümü olarak geliyordu. Herkes para vermiyordu ama şu andan itibaren premium bağlantı gerekiyor. Bir ay denemeden sonrasında ücret istiyor. 150 TL'lik bir ücreti var. Bunu verdikten sonra canlı navigasyon, YouTube, sonrasında Netflix gibi şeylere erişebiliyorsunuz. Bizde zaten YouTube Premium var, Netflix'in aboneliği var. Bunları bağlayacağız. Geceleyin hem film izleyeceğiz, dizilerimizi izleyeceğiz hem de sonrasında kamp modunda araçta konaklama yapacağız. Amacımız Göreme tarafında balonların altında uyanmak. Ama bakalım bizi neler bekliyor. Belki de başka bir yere geçebiliriz. Tek şarjla gidip gelmeyi düşünüyorum. Hem de kamp modunda aracın ne kadar bir gecede sarfiyatı olacak bunu görmüş olacağız. Orada ne kadar dolaşacağız, ne kadar gezeceğiz daha bunları bilmiyoruz ama tek şarjla bakalım gidip gelebilecek miyiz? Belki ufaktan bir şarj edebiliriz dönerken. Bu belli olmaz. Bakalım yolda daha detay alırız. Herkese şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, şu an Garipçe Mahallesi'ni geçtik. Ürgüp yoluna girdik. Şu an şarjdan bu yana 79 kilometre geçmiş. 148 watt saat harcıyor araç. Mevcut sürüşte de yola çıktığımızdan beri 42 kilometre geçmiş. 42 dakika olmuş. 16 watt saat kilometrede enerji harcaması var. Varacağımız yere de bir yarım saatlik yolumuz kaldı. %66'da oraya varacağımızı söylüyor halen. %73'te şu anki şarjımız. Zaten çok süratli gitmiyoruz. Yollar boş. Biraz mıcırlı bir yol olduğu için araç yol sesini çok fazla içeri alıyor. Her yer zaten tarla buralarda. Çorak topraklar. İç Anadolu bölgesi. Şimdi Ürgüp'e doğru yola devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şu an Kızılçukur Vadisi'ne geldik. Geldiğimizde tam güneş kararıyordu. Yani tam o sıra geldik. Biraz yeri zor bulduk ama şu anki bulduğumuz yer mükemmel. Sabah uyandığımızda vadinin üst tarafındayız. Çok güzel bir görüntüyle uyanacağız. Hem çadır kurduk hem de arabanın içerisinde şimdi yatağımızı ve eşyalarımızı kurduk. Şöyle göstereyim. Yatak kurulu. Üzerine nevresim geçirdik. Şu an rahat bir şekilde iki kişi ve ortamızda da bir tane bebek yatacak. Evet dostlar, saatimiz 12.30'a geldi. Kamp yerimizde her şeyi hazırladık. Sonrasında hem Netflix'ten film falan izledik. Şarjımız şu an %42.
Kamp moduna aldık aracı. 23.5 derece ayarladık. Dışarısı bayağı serinleşti. Ama aracın içi bayağı iyi şu an. Bakalım %42 şu an şarjımız. Sabah kalktığımızda kaç olacak? Dışarının sıcaklığı 24 derece olarak görünüyor. Zaten belli bir süre geçtikten sonra ekranda kendi kendini kapatıyor. Yine uyandığımızda size dışarının görüntülerini alırız. Sabah görüşmek üzere. Herkese günaydın dostlar. Bugün süper bir güne uyandık. Şu an balonlar havalandı. Her yerden sesler geliyor. Şu anda dibimizden de bayağı bir balon geliyor. Hatta şurada bir tanesi aşağı doğru bir şey oldu sanırım. Mükemmel bir görüntü var burada.
Evet arkadaşlar, geceleyin yattığımız yer. Şimdi arabayı topluyoruz. Evet arkadaşlar, şu an geri dönüş yoluna geçtik. Kızılçukur Vadisi'nden çıktık. Kayseri'ye doğru geri dönüyoruz. Şu an 50 kilometre tabelasını gördük. Navigasyonda da 60 kilometre gösteriyor tam varacağımız yere. Şarjımız şu an %26, %7 ile de oraya varacağımızı söylüyor. Dün gece saat 11.30 civarı kamp moduna girmiştik. Aracı 23,5 derecede sürekli bir de hem soğutma hem de dışarısı hava soğuk olduğunda da otomatikman ısıtmayı alıyor. %42 ile başlamıştı. Saat 9'du. Saat 9'a doğru kapattım kamp modunu. Sürekli açık oldu. Arabada çocuk olduğu için. %35'le bir tüketim oldu. %35'te de kamp modunu kapattım yani. Şu anda da %25. Ama kamp modundayken gayet iyi. Dışarının sıcağını soğuğunu kendisi güzel bir şekilde ayarlıyor. Sabahleyin çünkü hava bayağı soğuktu. Aracın içi bayağı sıcaktı dışarıya göre. Yani gece zaten yatarken üstüme hiçbir şey almasam bile uyuyabilirmişim. O kadar güzeldi aracın içi. Yani tek şarjla Kayseri'den Kapadokya'ya, Kapadokya içerisinde bayağı gezdik. Sonrasında da Kapadokya'dan da Kayseri'ye geri dönüyoruz. Hepsini tek şarjla yaptık.
Şu an şarjdan bu yana 194 kilometre geçmiş. 14 watt saat harcama gösteriyor anlık tüketime. Mevcut sürüşte de şu an dönüş yolunda 24 kilometre olmuş. 27 dakikadır yoldayız. 11 watt saat harcama gösteriyor. Zaten yavaş gittiğimiz için de tüketim düşük. Biraz da aşağı doğru iniyoruz. Söyleyeceklerimiz bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.